Tamam bu kadar yeter herhalde ya.
Heh. Oh. Yetsin vallahi yetsin. Ay bittim.
Kız bana bak, sen de böyle kaza kaza iyice uzman oldun ha.
Tövbe yarabbim, çarpacağım elimin tersiyle. Nasıl gerildim, nasıl kasıldım görmüyor da. Getir. Getir şunu. Ay. Dur. Oo. Allah. Allah. Efsun. Kız ben hayatımda ilk defa. Bu sefer gerçekten inandım biz bu gelincikten kurtulacağız kız.
Anne.
Yavrum sen gel hele bir gel. Bütün gelinciye reklam olmayalım gel. Aman. Heh.
Anne ne yapıyorsunuz burada? Bunlar ne? Nereden çıktı bunlar?
Bunlar Efsun'un altınları kızım.
Efsun'un altınlarını gömüyorsunuz.
He gömüyoruz. Heh.
Anne burada 3-5 altın bilezikten bahsetmiyoruz. Bir çanta dolusu altın var. Nereden çıktı bunlar ya? Nereden buldun bunları?
Ne diyorsun kız sen? Ne ima etmeye çalışıyorsun Allah Allah?
İma etmiyorum Efsun, cevap versene.
Ne münasebet ya, ben sana cevap veriyormuşum. Çıktın zaten geldin psikopat gibi gecenin köründe kömürlüğe. Ne işin varsa burada. Çık git yat.
Ya sen de carlama kız. Bir sus ya Allah Allah. Haklı tabii çocuk. Geldi gecenin bir vaktinde hakikat burada bir çukur açılmış, bir altınlar bir şey. Abuk subuk bir durum yani. Korktu da bir izahat vermek lazım. Yavrum bak bunun babası var ya Mehmet Emir. Buna işte bir para vermiş. Efsun geldi demiş ki ben bu parayı değerlendireyim altın alayım demiş. Almış. Sonra bankaya güvenememiş hani bir şey olur o olur bu olur diye. Geldi bana sordu anne ne yapayım dedi. Ben de dedim ki ya bizim bankada paramız mı oldu bugüne kadar Bahar, ben ne güveneyim bankaya yani biz bankaya altın mı yatırdık kızım. Ben de dedim ki en iyisi bizim bahçemize gömelim dedim yani en güvendiğimiz bildiğimiz yer dedim.
Ay, anne ne kadar saçma bir şey söylüyorsun, farkında mısın? Bankaya güvenmemek ne demek ya? Bu kadar altın buraya gömüyorsun. Ya çalınır gider buradan, başınıza dert alacaksınız ya.
40 yıllık ekonomist konuştu. Lütfen dinleyelim. Sana ne oluyor ya? Sana ne oluyor? Git yat diyorum.
Efsun. Şşş. Bir bağırmayın bir susun ya.
Hakikat Bahar ya. Sana ne kızım? Ha sana ne yani? Kızın kendi parası, kendi altını ya. Tuttu gene sarı inadın. Yürü yatağa hadi.
İyi ya, ne haliniz varsa görün. İş alıyorsunuz başınıza, ben söyleyeyim de.
Hadi. Sen işine bak işine. Gel yavrum.
Kız Nuran.
Ha.
Kız ne konuşuyorsunuz gece vakti bahçede öyle fısır fısır?
Ne bağırıyorsun Sakine be? Bir şey konuşmuyoruz. Bizim kömürlüğün tepesine işte kedi mi çıkmış, adam mı çıkmış ona bir ses geldi de ona bakalım dedik.
Ben Efsun'un bağırtısını falan duydum. Onun için çıktım bahçeye. Efsun'un sesine benzettim.
Kız Efsun'un gecenin bu saatinde burada ne işi olsun Sakine ya? Hem ben Efsun'la görüşüyor muyum ki? Aç kapıyı.
İyi hadi gelin de açayım kapıyı hadi.
Anne sen orada nasıl öyle? Ya hayır, neden Sakine teyzeye yalan söyledin ki?
Allah Allah Bahar ya. Sen kızım tanımıyor musun Sakine'yi? Tanıştırayım istersen Bahar Sakine diye. Sakine'ye diyeydim de ondan sonra yedi mahalle duysun yarın. Bilmiyor musun sen zillinin huyunu?
Ne sakıncası var anne? Siz bir şeyler karıştırıyorsunuz. Niye gündüz vakti bankaya yatmıyor da o böyle ya gece vakti altın gömmek ne ya?
Kızım gündüz vakti gömülürse her kimseler görmeyecek mi onu? Ne manası kaldı o zaman? O kadar altın.
Ne kadar altın Nuran?
Sana ne ayol? Allah Allah sana ne ya? Bir çantanın içinde bir parça bir şey işte, fazla değil.
Anne, ben 30 TL için milletin kirli bulaşığını yıkıyorum, haberin var mı senin? Orada bir çanta altın vardı.
Kızım senin altının mı? Sana ne? Efsun gelin altını ister gömer, ister satar, ister savar. Senin var mı öyle altının? Yok. O zaman mecbur yıkayacağım. Ne yapacaksın? 30 TL'de olsa 30 TL için çalışacaksın. Kızın kendi bileceği iş. Seni ne ilgilendirir, seni ne ilgilendirir ya?
İyi ya. Ne haliniz varsa görün, ne diyeyim.
Mehmet Emir vermedi değil mi o parayı Nuran? Ya kadın sen benden ne saklıyorsun? Söyle bakayım söyle. Ne saklıyorsun ha?
Ay tövbe estağfurullah. İlyas senden niye bir şey saklayayım ben ya? Vallahi de billahi de tillahi de Mehmet Emir verdi ya. Efsungil gitmiş. Mehmet Emir'den bir iş için almış o parayı. Ama paranın bankada gözükmesini istemiyormuş kız. O yüzden de altına çevirmiş. O ayrı hikaye. Ondan sonra geldi kapıya. Almayacağım dedim ben bunu. Özür diledi, yalvardı, yakardı. Sözümden çıkmayacak bir daha. Onları da konuştum. Ondan sonra da getirdi gösterdi. Anne ben bu altınları ne yapayım dedi. Ben de dedim ki gömelim.
Ne saklayacağım senden? İşte olan biten bu.
Hı. Adamdan para kaçırıyorsunuz yani he? Yani var ya bir hırsızlığınız eksikti o da tamamlandı. Aferin Nurhan, aferin. Sen de buna ön ayak oldun değil mi? Ne biçim bir kadınsın? Benim sana aklım sırrım ermiyor. Sen ne biçim bir annesin ya? Hadi Efsun, cahil çocuk. Ya sen Nurhan? Kazık kadar kadınsın ya. İnsanda biraz utanma olur, utanma.
Utanma öyle mi? Utanma olur öyle mi İlyas? Yarın öbür gün bizim yediğimiz naneler ortaya çıkarsa bu Efsun'a ne olacak hiç düşündün mü sen? He? Sen ben yaşımızı almışız. Biz bundan sonra yaşasak ne yaşamasak ne? Kız şu gencecik yaşında bir başına ne yapacak hiç düşündün mü? Aa ben öyle bir anayım işte, ben düşünüyorum. Sen hiç. Utanmaymış. Utanmıyorum ben. Kalk şuradan. Kalk ben yatacağım kalk. Geç şuraya yat. Utanma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.